Ada? İyi misin? Ada. Ada. Bir tanem. Otursana. Ne yapıyorsun? Otursana. Ada.
Evet, dinleyelim beni. Hanımlar beyler buradayız. Evet, evet buradayız. Döndük, döndük. Hey millet, baktık mı? Seni gözüme kestim işte. Gel gel.
Buraya gelir misin?
Aa.
Ada hadi.
Bora Bey ne oluyor?
Ya şey, çikolata likörlü gibiydi ama acaba şey mi oldu? Yani sarhoş oldu gibi davranıyor ama.
Ben da Yunanlılar dahil. Beni kimse istemiyor. Ama o istiyor. O istiyor ama onun biraz kafası karışık. Erkekler böyle işte. Böyleler. Anneleri olmamızı isterler, oluruz. Arkadaşları olmamızı isterler, oluruz. Böyleler yani.
Bora Bey, sevgilinizi sahneden indirseniz mi acaba?
Bu erkek milleti gerçekten
Kapa çeneni Tuğçe.
Yani bence hiç denemeyelim çünkü direnmeye çalışır.
anneleri olalım isterler, oluruz.
Başka yerlere gidebilir.
Arkadaşları olalım isterler, oluruz. Bekar erkek güzel kadına, evli erkek her kadına bakar. Özellikle de şişko, göbekli, böyle kır saçlı, saçma sapan tipler daha fenalar.
Umarım bütün bunların bir açıklaması vardır Bora.
Sude Hanım, Sude Hanım şimdi aklıma geldi Serdar Bey'in de öyle olduğu, göbekli olduğu falan. Alakası yok, onu söylemedim ama bilemiyorum artık. <laughs> Bir kızcağız var. Ben değil. <laughs> Ben asla olamam. Ben değil. Benim bir arkadaşımın arkadaşının arkadaşının teyzesinin kuzeninin kızı. 3 yıl boyunca kocası onu aptal yerine koymuş. Aptal yerine koymuş. Kızı yemiş. İliğini, kemiğini kurutmuş. Sonra daha iyisini, güzelini, zekisini, zayıfını, sıfır bedenini bulunca Tekmeyi atmış ona, yol vermiş.
Ya kız baya baya çatlak. Hayır baştan da iyiydi bu ya. Sen nereden buldun bunu Bora Bey?
Ben burada gülünecek bir şey görmüyorum Serdar Bey. Sadece biraz kafası güzel oldu o kadar.
Bir insanın kimliğini biraz da yanındaki kadın tanımlar. Şunu söylediklerine baksana.
Serdar Bey, insanın kimliğini kendisi tanımlar. Söylediği şeylere gelince belki bir bildiği vardır ha? Ne dersiniz? Ya da Ada kendisine gelince ona sorarsınız, olur mu?
Sorarız, cevap verebilirse sorarız.
Ben müsaadenizi isteyeyim. Biz sizi rahatsız ettik, kusura bakmayın.
Arı, vız vız vız, arı. Aa, Bora Beyciğim, Bora Beyciğim de gelmiş. Arı, vız vız vız.
Ada yeter. Seni eve götürsem iyi olacak, hadi.
Yok, şarkı söyleyeceğiz, karaoke yapacağız. Hadi gel, hadi, hadi karaoke, karaoke, karaoke.
Ada hadi. Ada. Ada.
Arı, vız vız vız, arı, vız vız vız. Kelebek gibi uçarım, arı gibi sokarım. Arı, vız vız vız. Arı. Sude Hanım, Sude Hanım, o göbekliğe dikkat.
Ada. Ada. Hadi. Hadi gel. Tamam.
Ben size dedim. Sorun kızı hangi lokantadaymış gideyim alayım dedim.
Sen de duydun. Dedim. Enişten diyor ki dedim işim bitince gelip alayım diyor dedim. Yani daha ne diyeyim ya? Küçücük kız değil ki. Çocuk değil ki Ada. Kapattı suratıma. Öf. Ay burası da sıcak mı oldu ne?
Burası İstanbul, İstanbul. Hırlısı, hırsızı, iti uğursuzu bol. Maazallah ya kızın başına bir iş gelirse?
Yok. Kendi kulağınızı değil, kızın kulağını çekecektiniz. Aha.
Enişte.
Aslanım gözünü seveyim, kıza bir şey deme.
Enişte,
Hayır, hayır, hayır.
Kıza bir şey deme.
abla kocana sahip çıkar mısın? Enişte.
Ne oldu?
Tamam, panik yapacak bir şey yok. Likörlü çikolata yedi. O yüzden oldu galiba.
Kimsin lan sen? Ver kızı bana. Kızı ver.
Enişte sanki kız verse taşıyabilecek. Allah aşkına bir dur ya. Buyurun beyefendi siz şöyle.
Şöyle ne olur içeri koltuğa doğru şey yapalım.
Çantayı ben alayım şöyle alayım. Al. Ne oldu benim kuzuma?
Ay şöyle ben dedim ama ben dedim. Ben dedim kaldırmaz ki bünyesi.
Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım.
Ah ben dedim ya kaldırmaz hiç.
Örteyim üstünü üşümüştür benim kuzum.
Ört teyzesi ört. Neyse birazcık uyusun o gelir kendi.
Delikanlı. Sen bir gelsene benimle.
Aslancığım.
Enişte.
Bir şey yok ya, konuşacağız erkek erkeğe. Gel bir dakika, bir dakika. Gel sen böyle. Gel ya. Buyur geç, Allah aşkına geç.
Adam dönmez inşallah.
Abla. Bir enişteme bak, bir de adama bak yani. Adam kapılardan zor geçiyor.
Şimdi söyle bakalım. Kızı buraya getirdiğin için sana teşekkür mü edeyim? Yoksa seni şurada evire çevire döveyim mi? Ha?
Bakın. Aslan Bey'di değil mi?
Evet. Askerliğini yaptım sen.
Evet. Hakkari Dağ Komando 5. Piyade Tugayı'nda.
Evet. Ne diyor? Dur duymuyoruz. Ne diyor?
Kötü alışkanlıkların var mı?
Evet. Her insanda olduğu gibi benim de kötü alışkanlıklarım var Aslan Bey. Çok çabuk sinirlenebiliyorum. Bir anda gözüm dönüyor mesela.
O bizim Nergis'te de oluyor, şekerden herhalde.
Aslan Bey. Bakın. Ada benim yanımda çalışıyor. Yani çalışıyordu. Bu geceye kadar. Kişisel asistanım olarak. Biz bu akşam Ada'yla çok önemli bir iş yemeğine gittik. Aslında başta her şey güzel gidiyordu. Ama ondan sonra Ada her şeyi mahvetti. Şimdi siz merak ediyorsunuzdur ne oldu diye. Anlatayım. Bu iş görüşmesinde ben tam olarak 20 milyon liralık bir iş bağlamak üzereyken Ada bulunduğumuz restoranı birbirine kattı. Evet. Şimdi siz söyleyin. Adayı, yani beni 20 milyon liralık zarara uğratan adanızı getirdiğim için bana teşekkür mü edeceksiniz? Yoksa... Evet. Ben de öyle düşünmüştüm. Müsaadenizle.
Ya bir çay koyayım için.
Yok içmeyeceğim, sağ olun. Adaya uyanınca söyler misiniz? Sözleşmemiz gereği ona ödemem gereken bir meblağ var. İstediği zaman gelip çekini alabilir. İyi akşamlar.
Allah'ım.
Size de iyi akşamlar.
Şuraya şey yapsaydınız da bir izzet bir ikram otursaydınız beyefendi keşke biraz.
Yok, hiç zahmet etmeyin.
Ay ama böyle de hiç olmadı ki şimdi gece gece zahmet verdik size.
Yok, önemli değil. İyi akşamlar.
Buyurun ben sizi bir daha yola koyayım.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Hoşça kalın. Yine bekleriz.
Bora Bey. Bora Bey, ben çok özür dilerim. Biliyorum şu an bunu söylememin hiçbir anlamı yok. Hiçbir açıklamam yok. Çok üzgünüm. Bora Bey. Her şeyi mahvettim. Her şeyi mahvettim. Hani olur ya, siz hatamı telafi etmem için bana bir şans verirsiniz.
Senin bir suçun yok Ada. Gerçekten yok.
Böyle mi düşünüyorsunuz gerçekten? Bora Bey, o çikolataların ben öyle oldu.
Senin bir suçun yok dedim Ada. Bütün suç benim. Başından beri saçma bir fikirdi zaten. Yani umut mu desem çaresizlik mi? Seni ben zorladım. Yani böyle sonuçlanmasını bir yerde ben hazırladım. O yüzden al bunu. Güle güle harca. Sen almayı, ben de kaybetmeyi hak ettim.
Elbiseyi yıkattım.
Geri alırlar mı bilmiyorum ama ben yıkattım. Yalnız ayakkabının tekini bulamadım. Eve baktım yok, sokakta yok, hiçbir yerde yok. Siz taşımışsınız beni eve kadar. Restorana gittim sordum. Orada da yok. Ama merak etmeyin Bora Bey, ben elime geçen ilk parayla ödeyeceğim ayakkabıyı.
Şu anda eline 1 milyon lira geçti Ada.
Ya da siz Lerzan Hanım'ın numarasını verin bana. Ben direkt ona sorayım fiyatını. Dediğim gibi elime geçen ilk parayla ödeyeceğim. Çok üzgünüm.
Az önce 1 milyon lirayı yırttın sen.
Hani dediniz ya seni kovarım diye. Zaten batacağım, birazcık daha batayım ne olacak dediniz ya. Batmayın Bora Bey. Daha fazla batmayın. Özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Ada! Ada! Ada!
Aa!
Niye telefonunu duymuyorsun?
Bora Bey sizin ne işiniz var burada?
Burada soruları ben sorarım, tamam mı? Aşağı gel, gidiyoruz çabuk.
Siz beni kovmadınız mı az önce?
Vazgeçtim.
Vazgeçtiniz öyle mi? Neden?
İnmiyor musun?
İnmiyorum.
İnmiyor musun?
İnmiyorum Bora Bey, siz beni kovdunuz.
Peki. O zaman ben geliyorum.
Aa, hayır, hayır, hayır. Eniştem evde. Eniştem güreşçi. Sizi parça pinçik eder Bora Bey, sakın.
Çok korktum. Göreceğiz.
Hayır, hayır. Ya siz ne yapıyorsunuz ya? Bu nasıl zorbalık? Hani tecavüz? Aa, ayakkabı.
Seni çağırıyorum, niye inmiyorsun aşağıya? Neden gelmiyorsun? Hadi gidiyoruz çabuk.
Neden geleyim?
Çünkü senin suçun değildi.
Ne benim suçum değil.
Bütün bu olanlar, tamam mı?
Ya ben sizin için beceriksizim. Şantajcının teki değil miyim? Siz zaten tehdit ederek girdim işe. Kovdunuz, rahatladınız işte, rahat edin. Siz yolunuza, ben yoluma. Hadi gidiyor, görüşürüz.
Çünkü iyi, dürüst bir asistana ihtiyacım var, tamam mı?
İyi, dürüst bir asistana ihtiyacınız var.
Evet, sana ihtiyacım var.
Bana ihtiyacınız var.
Bin defa söyletme Ada, evet.
Neden? 3 gün sonra kapının önüne koyun diye mi beni? Gelmiyorum. Ben sizin oyuncağınız değilim. Hadi.
Sana kovmaktan vazgeçtiğimi söyledim ama inmedin. Tamam mı? Senin suçun değil de o yüzden şirkete geri dönüyorsun. Gitmiyorsun. Benimle geliyorsun. Hadi.
Gelmiyorum.
Geliyorsun.
Gelmiyorum.
Geliyorsun.
Senin şekerin çıktı, o yüzden beni anlamıyorsun. Sağlıklı düşünemiyorsun.
Kim o kadın diyorum?
Ya bak.
Bana bak, buradan buldum.
Bak.
Buradan buldum.
Saçmalama be, neyi buldum? Aa!
Bana doğru söyle. Daha ne kadar oldu şunun şurasında geleli.
Konu komşu. Konu komşu duyuyor.
Sen bana sabah da uzun uzun diye laf sokuyordun.
Konu komşu duyuyor.
Sen buldun, bilinç mi bilinç mi buldun?
Hayır, hayır öyle bir şey yapmadım ya.
Bana bak, giydir bana bak. Kim o kadın söyleyeceksin bana.
Ya ne bir dakika. Bir dakika. Aa, bir dakika. Aa, şunu tut bakayım bir dakika. Şunu bir tut. Ben şimdi dışarı çıkacağım. Geleceğim, sakin sakin konuşacağız. Tamam mı Nergis? Bak Allah.
Ben sana göstereceğim sakinleşmeyi.
Geliyorsun.
Hiçbir şey yok.
Ulan ırz düşmanı senin ne işin var lan burada?
Enişte, enişte.
Sensiniz düşmanım.
Ne be?
Ana, abla, kız ne oluyor abla? Ana, Bora Bey.
Yiyeceğim ulan seni. Yiyeceğim ulan seni.
Ben seni yiyeceğim, ben seni. Sen önce yaptığın haltları bir anlat.
Ben ne yap?
Ayakkabılarını giyer misin lütfen çabuk hadi. Küçük bir yanlış anlaşılma oldu. Biz aramızda hallettik zaten, biz de gidiyorduk.
Senin işin bitmedi.
Bittin. Bittin sen aslan, bittin. Kim o kadın diyorum.
Şey yapma, tamam mı?
Kim çıkma diyordun?
Abla, abla.
Abla, güzel çıkma diyordun ya.
Abla.
Senden korkulur biliyor musun? Yani masanın sonunda patron odasını aldırdım.
O geri zekalı kız sayesinde. <laughs> Dün nasıl patladı ama?
Değil mi? Hak ettiğini yaşadın.
Seni hiç özlemeyeceğiz 27. Bora, hoş geldin. Masamı senin odana aldırdım, sorun olmaz herhalde.
Bravo Tuğçe. Çok iyi fikir. Adaya da bir masa lazımdı. Çok iyi oldu.
Neydi bu şimdi? Neydi bu Rüzgar?
Hiçbir şey anlamadım. Sultanım.
Sus Evren, sus. Tek kelime bile etme bana.
Alo. Efendim prenses. Ama hiç unutur muyum bir tanem? Çıkıyorum şimdi. Tamam. Ada ablan eve gidecek şimdi bir tanem. Tamam. Tamam prenses, tamam söyleyeceğim söz. Hadi. Hadi gelince görüşürüz, öpüyorum çok. Görüşürüz. Hadi bay bay. Ada. Bugün Elif'in doğum günü. Ada ablamla gelsin diyor. Eğer sen gelmezsen mumları üflemeyecekmiş şımarık. Sözleşmendeki esnek çalışma saatlerinden bahsetmeme gerek yok sanırım. Çok konuşmak yok.
Gelirim.
İçki de yok.
Gelirim dedim ya. Gelirim. Ama sözleşmede yazdığı için değil. Elif mutlu olacaksa gelirim.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.